Kıziko, yatıyor musunuz? Hadi siz uyuyun. Ben de gideyim bir eve yemek yapayım. Sonra yukarıya çıkıp kedilerin mamasını vereyim. Bu arada banyo yaptım. Anca fırsat buldum kendime. Şöyle saçı başı bir yıkadım. Banyo yaptım güzelce. Buraya da ne yapalım? Pilav yapalım. Tamam, sen kayna. Bulgur az var. Buğdaydan pilav olur mu bilmiyorum. Bir bakayım ne yapabilirim. Ay o kadar yorulmuşum ki banyo yapınca anladım. Şuradan bir şey bulayım bir. Buğday, bulgur, pirinç. Hmm. Makarna mı yapsam? Bu pirinci pek gözüm tutmuyor. Bir bakalım. Et suyu tablet. Sizi nereye koyayım? Bunlar böyle yiyor bırakıyorlar da. Anam yıkılma. Koyacak bir yer bulamıyorum ki. Şunu bir alayım. Ay, en büyük sorunumuz tencereleri, tabakları nereye koyacağım sorunu. Sen gel bakayım. Ne yapacağız? Kapak bulamayacağız değil mi? Allah, bu evin tek sorunu kapak. Mecburen sen de. Olmuyor. Sen de yapacağım pilavı. Ne yapayım? Bu evde beş yüz tane tava tencere var. Pilav yapacak bir şey yok. Ay. Buldum herhalde sonunda.
Ay karılar. Anca vakit bulabildim. Bunu da yapacağım vallahi. Yer yok ki. Tencere tabak koyacak yer yok yani, o kadar. Sen şurada dur. Gel bakalım. Vallahi tavada yapacağım. Hey. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse. Geliyor. Oy Allah'ım. Ben et suyu tabletle yapıyorum. Biliyorum siz et tablet zararlı diyorsunuz ama olsun. Dünden kalan melemen var. Bir yerde bir pirinç vardı. Nerede ya? Nereye koyduk acaba? Abimin getirdiği şeyler vardı, pirinçler. Nereye koymuş acaba? Abim kendi evindeki şeyleri getirmişti buraya. Pirinçleri falan. Bir bakayım. Ne varmış? Osmancık. Baldo.
Azıcık tereyağı buldum. Herkes bir tabak yese yeter. Ama buna da tuz kalmamış. Neyse. Pirinç şöyle birazcık kaynar suda kalsın. Çok fazla kalmasına gerek yok. Bunu da Pınar'cığım yollamıştı. Zaten bir tek Pınar yolluyor. Bir şey yolladığı zaman. Tereyağlı bir pilav yapacağım.
Tel şehriye yok. Arpa şehriye yok. Allah! Hadi bakayım bismillah. Biraz da zeytinyağı. Tamam. Aa, tel şehriye de var bunda. Patlamış market reyonundan gelen. Daha yukarıya çıkmadım. Kedilere mama vermedim, su vermedim. Ama vardı. Dün akşam gece üç buçuk dörtte indim aşağı. Sıcak sularını koydum. Mamalarını falan her şeyini koydum. Oy. Eğilemiyorum da. Siz şurada olun. E sen ne yapacağız hocam o zaman? Pirinçler şöyle birazcık daha kalsın. Ben esmeri badem ile, ben esmeri fındık ile. Ha. Karlar. Koydum şuraya tel şehriye, tereyağı, katı yağ. Bu arkadaşlar orada olurken ben de şu arkadaşları bir yerleştireyim. Tel şehriyelerim yanmaya başladı. Siz süzülene kadar yıkadım soğuk suyla. Gel canım. Şimdi bunu en son koyacağım zaten. İlk başta koyunca dibine çöküyor, yapışıyor. Nedense.
Pirinçleri çok fazla kavurmanıza gerek yok, sertleşir. Ay zaten pilavdır yani, biliyorsunuz. Bir tane de sarımsak atayım. Sarımsak iyidir. Her şey atılabilir bence. Yavrum yavrum. Şöyle minik minik içine doğrayayım. Hem pilavın tadını güzelleştiriyor hem et suyu tabletle pilav çok güzel oluyor. Ben havuçlusunu da seviyorum bu arada. Havucu zeytinyağında kavuruyorum. Sarımsak falan atıyorum. Havuçlu pilav çok güzel de bizimkilerin damak zevkine uymuyor. Aslında bulgur pilavı yapacaktım soğanla ve patatesle. Onu daha çok seviyorlar da. Sanırım bulgur yok. Var da az herhalde, bilmiyorum. Görmedim. Ben aşktan anlamam. Ben anlamam aşktan yürekten. Ben anlamam taştan tüfekten. Anlamam akıntıya kürekten. Onları boş ver, ne haber aşktan. Gelelim size. Oh, çok güzel. Şunu tutmam lazım. Tüpten kayıyor. Bir dakika. <laughs> Gel bakalım. Kavruldu. Üstünü geçene kadar yeterli. Espriden anlamayan kader bir kez gülsün diye. Biraz şeker. Size kalmış, ister koyun ister koymayın. Ben koyuyorum. Limonumuz var mı? Yok ama suyu var. Tamam. Evet evet. Şeker ve limon suyu koydum biraz. Çok güzel oluyor.
Ben de bu tableti eriteyim. Knorr'unki hemen eriyor da bu Maggi'ninki hiç erimiyor. Ucuz diye bunu almıştım. Ama var ya kokusu bile enfes ya. Yukarıda da enginar var, onu mu yapsam ya? Bugün çöpe gitmek istemiyorum. Dinlenmek istiyorum ama siz de video atmayınca izlemiyorsunuz ki karılar. Birazcık idare etseniz beni. Her gün atamasam. Vallahi çok güzel. Bu da anamın melemeni. Abla bugün de evde otur ya. Ne videosu desenize. Otur derken oturamıyorum da. Yalnızım yollarıma pusu kurmuş bekleme. Gözler gözlerini dikmiş üstüme. Nöbette bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin üstüme, korkmuyorum. Başlar hayatım, hayata. Salatalık olsaydı cacık yapacaktım. Dün yaptığım kırmızı pancar salatası mıdır nedir? Haşlatarak yaptınız ya. Valla bizim evde hiç kimse yemedi onu. Biz tadını beğenmedik. Turşu doğradım içine. Ne bileyim. Bizim ağız zevkimize uygun değil yani. Haşladım. Ay haşladım diyorum. Kırmızı pancarı havuçla birlikte kavurdum yağda. Bunlar temiz zaten, bir şey yapılmadı. Pirinci yıkadım. Yapma. Anam da bu süngeri niye atmıyor anlamadım ki. Ben haftada iki tane sünger atıyorum. Anam yok. Bir ay dayandıracak onu. At kardeşim. Sünger kendinden geçmiş. Şuraya bak. Ama bu da hep ciften dolayı. Cif çamaşır suyu, cif çamaşır suyu. Tel ne yapacak? Çamaşır suyundan mahvoluyor. Atmadan önce kapısının önünde sileyim tuvaletin. Hoppa. Allahu Ekber. Kızım.
Ben böyle yürek görmedim, böyle sevmek. Her gün çocuk büyümesi. Ay. Şimdi gidebilirsin hadi. Bütün ümitleri sakarım birer birer. Azıcık da çay demleyeyim. Abim aşağı iner. Ben yukarıya çıkarım. Çaydanlıkların dışı da terlenecek ama. Ee, öyle işte, ne olsun. Sen ne yapıyorsun? Espriden anlamayan. YouTube'dan canlı yayın açmadım değil mi bayağıdır kız? Ha. Neyse. Burası tamam. Et suyu tabletim eridi. Bir bakalım ne halde. Pilav yapmayı da bilmiyorum demezsin. <laughs> Çok karıştırılmaz. Evet. Zaten ben tüpten dolayı bak pirincin rengi açıldı. Şehriyeler de yanmaktan son anda kurtuldu. Tava, tencere önemli değil. Pilav her şekilde oluyor. Tuz koymuyorum buna. Yıkadım zaten. Nedenini söyleyeyim. Et suyu tabletlerde tuz var zaten. Şurada bir pirinç kalmış, alayım. Belki bereket oradadır. Bardağın içindeydi, yerde değildi bu arada. Suyun altını biraz açayım. Suyunu çekince. Bu arada her şeye sarımsak konulabilir arkadaşlar. Çorbaya, yemeğe, yani her şeye. Tatlı hariç. Şimdi tuzunu kontrol edin. Ondan sonra koymak isterseniz gene koyarsınız. Hayır, benim koymama gerek yok. Yemin ederim var ya. Şeker, limon. Ee, bir de neydi o? Sarımsak. Ay, et suyu tablet. Vallahi çok güzel oluyor. Hadi bir olsun da görüşürüz. Yeni süngerimizi açtık. Şimdi bir şey diyecektim ben size ya. Ha, şimdi abimlerin orada da neyim var? Bir aha, anam altını kıs kıs. Heh. Abimlerin orada da lazanya mı, taz, lazmanya mı öyle bir şey var, makarna gibi. Ben onu yapmayı bilmiyorum. Karısı açık bırakmış gitmiş herhalde. Duruyor aylardır, bilmiyorum. <gasps> Dur şunu bir toplayayım. Neyse.
Şöyle birazcık daha suyunu çektireceğim. Taneleri daha şey diri. Biraz da kendi buharında şişer. Çok da diri değil ama vallahi tadı çok güzel oldu karılar. Neydi? Lazanya mı? Ta, öyle bir şey var. Ya makarna hani böyle kare uzunlamasına. Açık paket. Onu kıymayla soğanla kavurup haşlayıp içine sarsam. Bıh. Üstüne de şey atsam. Sen söyle. Onların evde toz parmesan mı toz rendelenmiş bir şeyler var. Bunları da oraya götüreceğim. Bunun böyle olduğuna bakmayın. Taş gibi bir domates. Soğan, patates, havuç, cam bezi vardı. Onu götüreceğim. Elimden geldiği kadar bir camın önünü, bir camın arkasını tek tek sileceğim. Halim yok. Bir tane de limon aldım enginarımı yapmaya. Havuç aldım. Patatesle havuçla yapıyorum enginarımı. Kıvırcık vardı. Domatesle yapabilirim, soğanla. Neyse. Öyle. Videoyu izlerken bana yorum yapın. Abla işte en kolay yoldan söyleyin ama. Azıcık bir kıymam var. Soğanla, salçayla onu kavurup o makarna gibi şeyleri haşlayıp sarıp fırına mı atacağım yoksa öyle yeter mi? Sonra üstüne yoğurt mu dökelim? Ne bileyim ben, söyleyeyim. Bir gazete bulayım şuna. Çayı demleyeceğim. Bir gazete buldum. Burada çaydanlığımın üstünü telledim. Altını bu bunu çıkaramıyorum boya. Valla alüminyum çaydanlıklar simsiyah oluyor. Herkes bilir. İki gün yıkamayınca. Ben bu kadar yetti elim. Bu kadar yaptım. Ne yapayım? Pilavı da göstereceğim. Kapattım. Abim içiyor gece on ikiye bire kadar burada oturuyor ya. Hayat insana her an gülmüyor hemen. Şöyle birazcık da bu çaykurun tomurcuğu değil. İçinde ne olduğu belli olmayan tomurcuklar var. Karıştırdım. Migros'tan Pınar yollamıştı. Onu, onu, bergamotlu bilmem ne. Hepsini karıştırıyorum birbirine. Neyse bu bir kaynasın, demleyelim. Sonra yukarıya çıkacağız. Ben de size pilavımı göstereyim. Bu burada bitsin. Kaşığım nerede? Ha. Bak karılar, size yemin ederim. Eğer birazcık karıştırmayacağım şimdi. Bak. Daha sıcak oldu hadi. Zaten karılar anlar bunu. Bu birazcık donsun. Tereyağı falan. Bir de sıcak olduğu için. Aha, ezan okunuyor, annem gelir. Ben tadına bakacağım. İnanın sarımsak. Aziz Allah Celle Celaluhu. Allah'ım olmayanları da ver.
Tamam, et suyu tableti sevmeyebilirsiniz ama bak ezan vakti yemin ederim sarımsak, şeker, limon. Siz orijinal limon kullanın ve altı yedi damla böyle. Var ya, lezzet o biçim. Kendime ayırdım. Hemen azıcık yiyeceğim. Gel bakayım, sen sobanın önünde dur. Naneleri bile kuruttuk.
Kızımı babası bizi aramıyor, sormuyor. Babası
Ha, burada dursun sıcak sıcak. Bak naneler kurudu.
Bu kızımı oradan alacağım. Gül, e, Gül, Gülay Hanım da soruyor. Diyor ki
Naneler kurudu. Hatta annem ezmiş bile.
söz veriyorum diyor.
O benim bulduğum naneler. Bu da benim makyaj pamuklarım. Onları koydum kurusun diye. Bu da burada sıcak kalır pilav. Saracağım onun üstüne. Allah'ım. Bu çaydanlığın önüne de bir tane takvim yaprağı koyacağım. Neden? Bergamotun işte tomurcuğun tadı kokusu içinde kalıyor. Çok güzel oluyor. Demleniyor. Bunu da göstereyim. Şöyle <laughs> yuvarlak yapıyorsunuz. Çaydanlığın üstüne koyuyorsunuz önüne. Tamam, bu kadar. Yemek bitti. Ben de şunu bir gömeyim. Bismillah. Pilavım on numara. Yemin ederim tane tane. Yapın da yoruma yazarsınız. Bakın bu en dibi. Ben en dibini aldım. Tereyağıyla bulyonun en son dibine inip yapıştığı yer daha tatlı oluyor. Neyse şimdi yukarıya çıkalım. Çay da tamam.